Oğlum ben o kadar çok araba kullandım ki bu iki hafta içerisinde. Yani normal bir şoförün gittiği her yere gittim amına koyayım yani. Taksici gibi çalıştım amına koyayım.
Tamam kanka ama yine yine Leslie'sin kanka.
Kanka evet, neden peki?
Ha?
Ben şutörle geliyorum.
Ya.
Kanka bu olsun ya. Benim kuzenim falan bile kaza yapıyor. Yani babam falan da yapıyor.
Ali bir <clears throat> bir <clears throat> yapsana be.
<laughs> Ali
Aa.
Tan Tan senin sıkıntın kanka, sen sen ge gas money istemiyorsun kanka.
balgam at kanka.
Tolga gibi olacaksın. Gas money isteyeceksin.
İstemiyorum oğlum, neden isteyeyim?
İşte isteyeceksin kanka.
Kanka Tolga'nın arası, arabası yeni ama yani. İkinci el de yeni daha şey.
Oğlum bak. Oğlum bak şöyle bir olay var bak. Gas money istemek andavallıktır, tamam mı? Bak
Ya sen nasıl bir
Ayıp.
bunu Tolga'ya da söylerim.
çarpma yaptın?
Yani ha?
Sen nasıl çarptın onu söylesene.
Kanka bak bizim... <laughs> Kanka bak ben e, bugün dünyalara baya yakın bir yere gittim. Kibele'ye gittim kanka. Kent Park'a ya.
Yan.
Kanka Mazal Melçuk'la mı buluştun?
Kent Park'a. Soya. Yok yok, Arat vardı. Bir de Bengüsü vardı. Bir Bengüsü'nün arkadaşı vardı falan diye.
Kanka ya.
Kanka bak. Bak şimdi böyle misafir otopark tarzı bir yere girerken bir rampa var, tamam mı? Rampadan yukarı çıkıyorsun.
Kanka misafir otopark diye bir yer yok kanka. Orası da gelen otopark, haberin olsun.
Tamam işte ne boksa artık yani Arat oraya park et dedi işte orası boş diye. <laughs> Sonra işte bak bu bunun bu eyvallah kanka.
Kanka bekle bekle.
Allah lan Allah.
Bu işte rampanın böyle sağında bir duvar gibi bir şey var ama duvar çok alçak.
Anlat lan.
Hani çıkarken görüyordum ben duvarı ama biraz daha hani yukarı çıktıkça rampada duvar benim görüş açımdan gitti yani.
Ben Tan'a katıldım.
Sonra duvar duvar bitince ben de sağa doğru kırdım arabayı.
Sol.
Zaten yavaş gidiyordum. Sıkıntı olmadı o kadar da. Ama meğer duvar bitmemiş amına koyayım. Tam köşesine girdim tamponla.
E peki şey ne, ne dedem söyledin mi? Ne dedi?
Babama söyledim.
Ne dedi?
Kanka bak bir sıkıntı yok normalde arabada. Sadece tamponun yani tam böyle hani çamurlukla ba- e, bağlandığı kısımda kısımdan hafif böyle ayrıldı tampon. Ama hani şey değil. Hani yerine oturturlar çok rahat ama sıkıntı şu. Tekerleği falan değiştirdik biz, tamam mı? Tekerlekte bir sıkıntı var sandık çünkü işte deva- sonra oradan e, geri yapıp devam ettim oradan işte fark etmek için. Böyle gıçır gıçır sesler geliyordu, tamam mı arada?
Gıçır gıçır.
Kanka onun sebebi ya sen daha iyi bilirsin, onun sebebi vitesi değiştirmek falan gerekmiyor mu orada? Ben de yeni öğreniyorum da.
Hayır lan.
Arabadan vitesi değiştirmeyince ses çıkmıyor mu?
Hayır oğlum öyle bir şey olmuyor. Arabadan vites değiştirince tek çıkan ses "Aaaa" oluyor.
Tamam işte böyle bir ses çıktı sandım, pardon.
Hayır hayır bak şöyle bir ses bak gidiyorsun normal arada böyle böyle güç ha böyle güç diye ses geliyor, tamam mı sağından.
Hı.
Sonra gittik biz baktık hani jantta bir sıkıntı var falan sandık, hani tekerlek sürtüyor bir yere, jant bir yere sürtüyor sandık. Tekerleği değiştirdik, tamam mı?
Sonra bir daha denedik. Yine aynı ses çıkıyor. Ben dedim ki demek ki içeride bir sorun var amına koyayım. Ben buna gelmeye kalk kalksam eve şimdi içine daha da sıçmayayım. Bilmiyoruz çünkü bir şey ne olduğunu. Ben de orada bıraktım arabayı mecburen.
Kanka sen şey olmuştur, ben diyeyim sana. Bujiler meme, meme yapmıştır.
Bence de kanka.
Kanka ona bir yap kanka onu emmi.
Yaptım.
Hı.
Neyse kanka ben
Amına koyayım ellerim simsiyah oldu zaten. Kömürcü çırağına döndüm amına.
Hı.
araba sağ falan sürüyordu.
<laughs> Ali kanka azalt şunu ya, Allah Allah, balgam yapıyorsun.
Kanka şeyden dolayı oldu.
Başka şeye geç oğlum.
Kanka şeyden dolayı üşüttüm ya ben biraz. Ya abi Allah kahretsin ya.
Öyle ergenliğe mi giriyorsun lan? <laughs>
Hayır kanka şey oldu dün. Ben terli terli hayır, ter, terli terli şey rüzgar geçti.
Ne oldu lan, çok mu içtin?
O yüzden üşüttüm biraz.
Nefes alamıyorum.
Beyler bana kalınca sağ alt gelsinize.
Kanka ya oğlum bu YouTube'a girecek ya.
<laughs> Ali yavaş kanka.
<laughs> Gidecek, gidecek bu ara. Öyle bir-
Ya kanka şey oldu işte. Adam bunu <laughs> ya oğlum
C aldım. Ne oluyor lan?
kanka işte şey oldu ya dün.
Ha sesine gidiyorsun.
Kanka ölüyorum.
Ama ben geldiğimde böyle değildim bu arada.
Tamam kanka.
Şu an travesti gibi konuşuyorsun.
Kanka evet ya. Daha önce de oldu. Neyse. <laughs> Oğlum geçen
Beyler bu Usmanov'u beni kapacak yani, gelin hemen.
Oğlum Ali. Ali gidip bir su içsene
Emir'in
Ona katılırım yoksa.
lan.
yanında su var içiyorum ya.
Kanka işe o zaman ne bileyim şey yap.
E, Emir'in Emir'in sesi çıkmıyor diye geçersin ona benzedi bu biraz.
İmir travesti mi?